Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fantastik Dena. Evet arkadaşlar, bugün sizinle hayatınızda eğer sadece on saatiniz kaldıysa, bakın kısacık on saatiniz kaldıysa ne yaparsınız? Bugün onu size Rüzgar'la beraber açıklayacağız arkadaşlar. Ee, normalde on saatinizi keyifle yemek vererek falan geçirirsiniz. Ama bizimkiler o sırada ne yapar? Bunu izler.
Telefonla gitti. Ama çok komik ya.
<laughs> Hayatınızın on saatinizde bunu geçiriyorsunuz.
on saatlik video.
Hayat. Ay, <laughs> bir de bakın. Hayatınızda on saatiniz kalmış. on saatlik video bakın. Bunu izliyorsunuz. <laughs>